Şimdi biraz malzemelerimizi burada da tanıtalım. E, pensemiz, bizimiz ve tornavidamız, çivi çakma aparatımız, çekicimiz, iki yüz ya da iki yüz yirmi gramlık çekicimiz. Peki çivileri şimdi nasıl çakıyoruz? Aparatımız mıknatıslı. Çivimizi boyunu da ölçüyor, aralıklarını da ölçüyor. Öğrencimin yaptığı e, vav harfinin üzerine zaten kumaşımızı gerdik, üzerine çizimimizi yaptık. Desenimizin üzerinde çizim belli. Çizdiklerimiz noktalardan kenardan kenardan gidiyorum. Aparatlarımız şu şekilde işe yarıyor. Aralarında fazla araları kaçtıysa ya da çekicim öne geldiyse hiçbir zaman çivilimizde çivileri böyle oynatmıyoruz ki sonradan sallanma yapmasın diye. Tek hangi çivide yamukluk varsa onları kullanıyoruz. Bizimizi örerken kullanıyoruz. Biz ayrı. Çivi çakma işlemi bittikten sonra gümüş sprey boya ya da yaldızlı sprey boyamızla biraz uzaktan çivi yan tutarak, dik üstüne yapmıyoruz ki üzeri boncuklanma yapmasın diye yan tutarak spreyimizi boyamasını yapıyoruz. Ve bunu yaklaşık ne kadar uzun süre tutarsak biz bunu kurutmada bir saat e, az bir sürede, çok acelemiz varsa ama bir gün iki gün bekletirsek iyice spreyimizi kuruduktan sonra e, kumaşımızın desenimizi çıkartıyoruz üstünden ve örgü işlemine başlıyoruz.